Selam arkadaşlar. Yine mükemmel bir havada mükemmel bir yer keşfettim. Güzel bir şırıl şırıl akan bir deremiz var. Görüyorsunuz. Ne güzel mis gibi su sesi ve tam karşıda su kaplumbağası. <laughs> Daha doğrusu kaplumbağa. Öyle diyebilirim. Kaplumbağa hafif kafası içeride ama bas bas bağırıyor. Buradan göstereceğim. Bas bas bağırıyor kafam orada diye. Şu tarafa doğru bakayım. Ama tam karşısında da yuvarlak mı yuvarlak güzel bir kasaya benzer bir şey, bir taşımız var. Dur bakalım şuradan karşıya atlayabileceğim mi acaba? Bismillah. Atladım. Bak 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 bak. Bas bas bağıran bir kaplumbağamız var. Tam karşıda da kasa benzeri bir taşımız var. Hmm, güzel. Derin kurbağacık dolu. Çok güzel. Şurada. Aa, bak göstereyim şimdi. Nereden gideceğiz? Şu kasaya basalım. Bastık. Buraya bastık, buraya bastık. Tam kaplumbağanın karşısında şurada iki tane kasa benzeri yine iki tane büyük kayamız var. Bu da biri, biri de bu da. Güzel. Tek yapmamız gereken makineyle aramak. Bakalım makineler ne diyecek? Bir yerde bir sinyal verecekler mi? En iyi çözümü onlar sağlayacaklar diye düşünüyorum. Nereden geldiydim ben ya? Bunun üstünden geldim ama buraya basalım. Burayı hop kaymadan. Dostum, kaplumbağam var mı dostum bir şeyler? Ha? Karşında var bir şeyler ama acaba orası mı? Acaba orası mı veya başka bir yer mi? Makineler sinyal verecek.
Varsa eğer. Hadi bakalım. Macera başlasın arkadaşlar. Şuraya bir tane tık yapalım. Şu güzel su sesiyle beğenimizi atalım ve maceraya başlayalım. Hadi. Arkadaşlar bugün Konur Oteli'nde bundan detaylı bir şekilde şuraları arayacağım. Buralarda kaplumbağanın arkasında güzel bir kayalığımız var. Oraları arayacağım. Metre metre üç D şeyini alacağım. Taramasını alacağım. Ondan sonra burada bir şey çıkmazsa bu kayalıklarda dedektörle bu kenarları, kaplumbağanın baktığı yerleri, oraları gezeceğim. Bakalım orada da yakalayabileceğiz mi, yakalayamayacağız mı göreceğiz. Bakalım bir şeyler yakalayayım mı, yakalamayayım mı kaplumbağada. Başlayalım. Taramayı başlat. Şöyle bir sağ elimize alalım. Hadi bismillah. Şöyle güzelce. Heh. Tamam. İçi dolu gibi görünüyor kaplumbağanın. Ama önemli olan şimdi kasa var orada. Bakalım o kasada neler yapacağız. Su derinmiş burada. Hop hop hop, su derinleşti. Boş. Bomboş. Yemyeşil. Kaydet. Kasanın üzerine bir çıkalım. Kasa dediğimiz yer boş çıktı. Evet, dümdüz. Hiçbir şekilde bir şeyimiz yok. Güzel. Şimdi bu karşıdaki kayalığı tarayalım. Bu sefer sağdan başlayacağım. Taramayı başlat.
Şuradan bir sinyal almam lazım. Ufak bir boşluk var orada ama. Tanım tanım. Tanım tanım. Tanım tanım tanım. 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 Heh, şeyi yakaladık. Şu taşların için merak edeyim. Bu kırmızı nokta levye. Tamam.
Evet. Görüyoruz mu bilmiyorum ama herhalde görünüyor. Dosyayı kaydet. Bir tek kırmızı noktamız var. O da levyeydi. Şurada daha derinde. Şu. Şimdi tamam, buralar boş. Şu karşıyı alabileceğim mi acaba? O karşıyı bir deneyeceğim. Şimdi kaplumbağa baktığı yön şurası. Ama oralar çok çalılık. Bununla giremeyeceğim oraya. Dedektörle bakacağım. Şurada iki tane kasa gibi şeyimiz var. Onlara bir bakma isteyeyim. Şöyle üzerlerine bir bakalım. Hafif bir küçük bir tarama yapalım. Küçük. Şöyle dört metreye dört metre. Başlat. Şuradan. Tamam. Hı hı. Hiçbir şekilde sinyal kayalarda yok. Kaplumbağa acaba doğal mı? Yemyeşil ekran. İptal et, kaydetme. Şimdi bununla işimiz bitti. Kaplumbağa şu. Ee, şurada iki tane kasaya benzer taşlarımız var dedik. Ama sinyal yakalayamadık. Arkasında güzel mi güzel bir kayalık var. Böyle çizgi şeklinde kesilmiş. Belli ki kesilmiş zamanda. Orada da sinyal yakalayamadık. Şunu dedim, kaplumbağanın karşısında kay- kasadır. Çok güzel. Derenin tam ortasında yuvarlak bir şekilde. Sinyal yok.
Ne yapacağız? Dedektörle kaplumbağanın baktığı yön. Şuraları, buraları tarayacağız. Bu çalların içine gireceğiz burada. Gireceğiz ve bir şekilde çalışmaya kalkacağım ama nasıl çalışacağım ben de bilmiyorum. Varsa varsa ihtimal burada kaldı. Ne yapalım? Dedektörü alalım. Dedektörümüzü açalım. Şöyle bir beş altı saniye bir açılsın. Şöyle. Evet. Ta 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 tam ta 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 tam. Sinyal yok. Kaplumbağada sinyal yok. Güzel. Karşısında kasacık var dedik. Kasa tahmin ettim. Sinyal yok. Zaten Konrad da bulamamıştı. Şimdi tam karşısına şu çalların içine gömüleceğim dedektörle. Hadi bismillah. Çalların arasına sokacağım başlığı. İnşallah bir şeyler yakalayacağız. Tek ümit burası kaldı. Yoksa diyeceğim doğaldır. Tamam. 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 Hadi dostum, hadi hadi şeker. Canım sen. Güzel. Renkli. Güzel. Şurada bir yerde. Güzel. Tam kaplumbağanın karşısında mı? Aynen öyle. Tam tahmin ettiğim gibi. Bakalım başka var mı? Başka sinyalcik. Şuraya bakmadım. Bu çalının içine bakacaktım ben. Tam onu ayarlama uğraşalım ama sinyali yakaladım. Tamam.
Güzel. Güzel. Hadi dostum. Hadi hadi şeker. Canım seni çeker. Şunları merak edeyim. Bu da güzel hafif yuvarlak kayalar. Alan taramayla da yakalayamadım. Bununla da yakalayamadım. Yani küçük bir şeyler saklamış olabilirler mi? Olabilirlerdi. Ama yok. Çilek nerede çıkmış ya? Taşın içinde bir küçük bir yarık var. Oradan çilek çıkmış. <laughs> Ama meyvesi yok. Maalesef. Neredeydi sinyalimiz? Sinyal şurada. Tamamen şurada. Güzel. Adam gözün çıka çıka çürümüş. Çürüdü Allah. Hadi zaten çürümüşün şeyin kalmamış ya. Daha nedir şeysin? Kork da bari başımıza bela olma.
Yakaladım gibi. Bak burada bir boşluk var. Taş mı? Metal mi? Çukur açtık ama bir şey yakaladım ama taşmış. Sinyal de alınca buradan şey sandım. Dedim bir şey yakaladım herhalde ama Şurada bir yerde ya. Şurada bir yerde. Tamam oğlum. Çıldırdın anladık. Nerede çıkmadı gitti ya. Büyük bir şey herhalde. Birkaç yerde geniş bir alanda sinyal veriyor. Oo. Güzel sarı. Güzel bir sarılık var orada. <laughs> Görüyoruz mu? Valla bir sarı bir kaplumbağa ellem sanki. Çünkü öyle bir şey var. Üzeri sanki kaplumbağa gibi. Bak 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 bak. Şurada kafası var. Bak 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 bak. Hadi dostum. Bak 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 bak. Şu güzelliğe bak John. Şu güzelliğe bak dostum. Sinyal buna mıydı? Buna. Başka sinyal var mı? Başka sinyal yok gibi. Vay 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 vay, bayağı ağırmış. Oo, burada kapak var. Dostum bu kapak. Ohohoho. Taşıyor dostum, taşıyor. Taşıyor vallahi taşıyor. Şu güzelliklere bak. Şıngır mıngırlara bak. Uuu. Bademcikler eşer beşer. Sarı sarı. Güzellik abidesi. Şuraya bak ya. Vay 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 vay. Bu ne güzellik ya. Bu ne güzellik böyle.
Dur bakalım, sayalım kaç tane. Bir sayalım, bir yarışma yapalım. Uzun zamandır yapmamıştım. Şöyle bir, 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 bir daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, hop bir tane, hop bir tane daha, hop bir tane. Bu küçücük şeyde ne çok varmış ya. Hop bir tane daha, hop bir tane, hop bir tane daha, hadi bir tane daha, hadi bir tane, hadi oğlum bir tane daha, hadi bir tane daha, hadi bir tane daha, hoppa bir tane daha ve bitti. Bayağı çıktı ya. Kaplumbağa içinden bu kadar çıkacak mıydı ya? Bayağı bir çıktı. Şöyle bir güzellik. Vay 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 vay. Evet arkadaşlar, sayıyı bilene, bilen kişi nasıl diyecektim? Sayıyı bilen bir kişiye yüz dolar para göndereceğim. Yorumlara yazınız kaç tane olduğunu. Ne kadar fazla yorum yapıyorsunuz o kadar daha fazla şansınız atıyor, artıyor diye söyleyebilirim. Yorumlarda rakam istiyorum, rakam. Rakam yazın. Kaç parça sikke var diye. Güzellikler. Ne diyelim? Bir sonraki macerada görüşürüz. Hoşça kalın.